Selamlar anime sever dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında özel bir videoyla karşınızdayım. Bana canlı yayında bir anime önerdiniz. Adı ninety one Days, yani doksan bir gün idi. Konusunu sorduğumda mafya temalı bir intikam hikayesi dediniz ve orada akan sular durdu. Çünkü ben mafya konseptine bayılıyorum. Ülkemizdeki mafya yapımlarının da pek çoğunu izledim. Yabancı dizilerin, filmlerin de pek çoğunu izledim mafya ile ilgili olanları. O yüzden bu animeyi kesinlikle izleyeceğimi söylemiştim ve izledim. Şunu kesinlikle söyleyebilirim. Başına oturduğumda güzel bir şey izleyeceğime emindim ama izlediğim en iyi animelerden birisi olacağını tahmin etmemiştim. Hepinize çağrımdır. İşi gücü bırakın, gidin ninety one Days yani doksan bir gün animesini izleyin. Gelin burada konuşalım. Biliyorsunuz benim videolarım spoilerlıdır. Ben e, zaten hali hazırda izlemiş kişiler için çekerim videoları. Çünkü spoilersız konuşmanın bir zevki yok. Yani burada animeyi bitirip o heyecanla gelip oturup böyle hararetli bir konuşma, tartışma yapamayacaksak ne önemi var yani video çekmenin, değil mi? O yüzden arkadaşlar, eğer hala izlemediyseniz gidip izleyip sonradan bu videoya devam etmenizi tavsiye ederim. Gelin birazcık ninety one Days hakkında konuşalım. Buyurun. Nasıl arkadaşlar? Çok iyi değil mi? on iki bölümlük bir anime. Daha doğrusu on iki artı bir arkadaşlar. on üçüncü bölümü de var ve çok önemli bir bölüm. Kesinlikle bulun, izleyin. Ayrı bir anime bölümü olarak sayılıyor genelde. Haberiniz olsun. on iki bölümlük, sonu belli olan, başı belli olan, ta başından zaten sonu belli olan, çoktan yazılmış bir hikaye olduğu için Vanetti ailesi hikayesi zaten bir roman imiş arkadaşlar. O yüzden on iki bölümde başladı bitti. Hal böyle olunca çok daha cesur şeyler oluyor. Çok daha erken ölümler, şaşırtıcı ölümler. Hele bir de bir mafya hikayesi izliyorsak zaten bu tarz ölümler olmazsa olmazdır. Çok doğru zamanda şok edici, etkileyici ölümler var. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi kesinlikle bu şok edici ölümler oldu. Bunu da dediğim gibi on iki bölüm olmasına borçlu ve hikayesinin çoktan yazılmış olmasına borçlu. Bir kere yani neyden bahsediyor doksan bir gün bu ninety one Days animesi, neden bahsediyor? Bir delikanlının, bir gencin intikam hikayesi arkadaşlar. Angelo Lagusa karakterinin Vanetti ailesinden intikamını izliyoruz. Şimdi kaçıranlar olabilir. Birazcık da böyle hikayeden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar on üçüncü bölümü izlemediyseniz bir kere çok güzel bir bölümü kaçırdınız. Orada geçmişi anlatıyor. Ve Angelo'nun babası Testa Lagusa'nın ölümünün perde arkası birazcık. Moreno ailesi dediğimiz bir aile var. Ve animenin de geçtiği Lawless şehrinin en büyük, en köklü mafya ailesi Moreno ailesi. Bu ailenin başında Don Moreno var. Kendisinin de üç tane güvendiği adamı var. Ona en yakın üç kişi. En başta Testa Lagusa.
Kendisinin sağ kolu gibi olan, aynı zamanda finans işlerini, muhasebe işlerini yöneten kişi bu, para işlerini. Bir diğeri Ganzo Alari, kendisini zaten biliyorsunuz. Daha sonra Vincent Vanetti'nin en yakınındaki kişi oldu. Hatta Vincent'in çocukları onu amcaları olarak görüyorlar. Ganzo Alari ve daha sonradan Don Orco olarak bileceğimiz Orco karakteri. Bunlar Don Moreno'nun en yakınları, en böyle tepedeki isimleri ve dediğim gibi Testa Lagusa bunların hani en büyüğü, en yakın sağ kolu gibi. Daha sonradan Sicilya'dan Lawless şehrine göç eden, Amerika'ya göç eden sırma bir delikanlı Vincent Vanetti kendisini bu ailenin içine sokmaya çalışıyor. Hırslı bir adam, hırslı bir genç. Delikanlı da bir genç, yakışıklı, güçlü. Bir gün Ganzo'nun da olduğu bara bu Vincent Vanetti karakteri geliyor. Kendisi Moreno ailesine girmek istediğini söylüyor. Normalde böyle etrafındakiler dalga geçiyor gibi ama Ganzo Alari onun bu cesaretinden, kendinden eminliğinden, hırsından etkileniyor. Diyor ki tamamdır, ben sana adresi veriyorum ve o bildiğimiz köşkün adresini veriyor. Vincent Vanetti Moreno ailesine girebilmek için bir görüşmeye geliyor. Bunu test edecekler. Test eden kişi de aslında Testa Lagusa, başrolümüzün babası. Testa Lagusa karakteri Vincent'le tanışıyor. Orco aynı şekilde Vincent'le tanışıyor ve dört kişi arkadaşlar bir poker masasına oturuyorlar. Poker masasında çok kilit bir anda artık Testa Lagusa hiç kaybetmeyen biriymiş. Eli kötü olsa bile öyle bir blöf yapıyor ki bir şekilde kaybetmiyor, kazanıyor. Vincent bayağı ısrarcı. Lagusa bir blöf yapıp rest çekiyor. Vincent de kendinden emin bir şekilde rest çekiyor. Hatta yanındakilerden, bu Ganzolardan, Orkolardan borç alıp rest çekiyor. Kendine çok güveniyor ve kazanıyor. Daha sonra anlıyoruz ki zaten Lagusa'nın elini arkadaki camın yansımasından görüyormuş. Ganzolar hani bunu birazcık çakallık, delikanlılığa sığmaz bir hareket olarak görse de Testa Lagusa o zamana kadar güvenmiyordu Vincent'e ve o andan sonra kalkıyor, elini sıkıyor. Gerçekten de hani kazanmak için her şeyi yapabilecek birisin. Tam istediğimiz tarzda bir adamsın. Zaten bizim dünya böyle bir dünya. Hani sevdim seni, aileye girdin diyor ve hatta bir tane de fotoğraf çekiniyorlar. Hatıra fotoğrafı. Ve arkadaşlar Testa Lagusa ile Vincent bayağı bir arkadaş oluyorlar. Ganzo da aynı şekilde, Orko da aynı şekilde. Şimdi çok önemli bir aile var arkadaşlar. Chicago şehrinin en büyük, en köklü mafyası Galacia Family, Galacia ailesi. Tüm anime boyunca her zaman bir korku figürü Galacia ailesi. Animenin sonunda da neden öyle olduklarını çok net bir şekilde anladık. Şimdi Galacia ailesi çok güçlü bir aile. Fakat Moreno, Don Moreno da çok güçlü birisi. Vincent ve Ganzo, Galacia ailesinin gücünden etkilenip onlarla anlaşmamız gerek. Yani onlar ne diyorsa yapmamız gerek, gerek tarzında düşünen karakterler haline geliyorlar. Vincent Vanetti ve Ganzo Alari ve Don'u bu yönde aslında hani ikna etmeye çalışıyorlar. Testa ise biraz daha hayır, Moreno ailesi de büyük bir ailedir. Galassia ailesinin altına girmeyiz kafasında birisi. Vincent ve Ganzo bu konuda Testa'ya katılmadıkları için ve hani Galassia ailesinden de çekindikleri için gitgide doluyorlar, doluyorlar, doluyorlar ve aileye ihanet ediyorlar arkadaşlar. Yani animenin birinci bölümüne gidiyoruz. Vincent Vanetti ve Ganzo Alari önce Don Moreno'yu öldürüyorlar. Bu olay yaşanmadan önce Orko aileden ayrılıyor. Bunun olacağını görüp kendi ismiyle Don Orko olarak yeni bir aile kuruyor. O da bir lider oluyor, Orko ailesi. Vincent başa geçiyor Don Moreno'yu öldürdükten sonra. E, tabii bir tek Testa Lagusa kalıyor. Testa Lagusa Don Moreno'nun hem sağ kolu gibi hem de bütün para işlerine bakan kişi. O hesap defterini hatta birinci bölümde istiyor öldürmeden önce biliyorsunuz. Fakat Testa Lagusa onu saklamış. Bunu görüyoruz. Orada Testa Lagusa geri adım atmayınca onu ve ailesini öldürüyorlar. Lakin bir kişiyi unutuyorlar. Unutuyorlar değil, öldürmeyi beceremiyorlar. Daha doğrusu Nero hani öldüremiyor. Eli gitmiyor. Angelo Lagusa ve işte biz de bu çocuğun intikam hikayesini izliyoruz. Annesi, babası, küçük kız kardeşi hepsi gözünün önünde öldürülüyor Vincent Vanetti tarafından. Ve arkadaşlar çok güzel bir anlatım. Yani on üçüncü bölümde flashback'e döndükten sonra Vincent Vanetti'nin kazanmak için her türlü çakallığı yapabileceği, çok hırslı olduğu bu konuda Testa Lagusa tarafından test edilmişti zaten ve bu yüzden hatta aileye alınmıştı. Gel gör ki o hırs, o kazanmak için her yol mübah kafa yapısı eninde sonunda Testa Lagusa'nın ölümüne sebep oluyor ve Vincent Vanetti ailenin başına geçiyor Vanetti ailesi olarak. Ganzo Alari de onunla birlikte ortak olarak devam ediyor. Lakin arkadaşlar Ganzo Alari de aslında Vincent'ı indirmenin peşinde olan birisi. Zamanla o hale geliyor. Kendisinin aileyi daha iyi yönetebileceğini düşünüyor. Galassia ailesiyle gitgide hani arasını düzeltiyor. Galassia ailesinden Don Galassia'nın yeğeni, çok çakal bir yeğeni var, Strega. Son üç bölümde görüyoruz. Son iki üç bölümde. Onunla arayı yapıyor. Kendisinin ailenin başına geçerse çok daha iyi işler yapacağına, büyüyeceğine inanıyor Ganzo Alari. O da Vanetti ailesini bitirebilmek için aslında Angelo Lagusa'ya yıllar önce öldürdükleri, yok ettikleri ailenin tek kalan çocuğuna bir mektup yazıyor. Babasını kimlerin öldürdüğünü söylüyor o mektup ve o mektup arkadaşlar tüm animenin başlangıcı. O mektubu alan Angelo Vanetti ailesinin içine sızıp intikamını almanın peşine düşüyor. Yani mükemmel bir hikaye, mükemmel bir hikaye ve mükemmel karakterlere sahip. Aslında üç tane ana karakter var. Ya bir tanesi başrol en önde. Diğer ikisi onun kardeşi görevlerini üstlenen bir Corteo. O çocukluğundan beri zaten kardeş gibiler. Bir de Nero Vanetti. Bu üç karakter üzerinden dönüyor diyebiliriz hikayeye aslında. Corretto da çocukluğundan beri kimyaya çok yatkın, çok böyle ilgisini çeken, kimya ilgisini çeken bir e, çocuk ve çok iyi bir alkol üreticisi haline gelmiş. Animenin geçtiği dönem aynı işte Boardwalk Empire dizisi gibi bin dokuz yüz yirmi bir yirmi iki o dönemlerde geçiyor. İçki yasağının olduğu dönemler ve o dönemde mafyalar hep yani el altından yani içki ticareti yapıyorlar. Böyle parayı kırıyorlar. Corteo karakteri de Animenin aslında masumiyet kalelerinden bir tanesi. Yani iki tane var desek bir tanesi Corteo, bir tanesi de Fio Vanetti. Vanetti'lerin kızı. Mafyadan nefret eden bir karakter Corteo. Lakin o kardeşi olarak gördüğü Angelo'nun intikamına aslında bir yandan da yardım etmek için mafyaya içki üretiyor. Ya çok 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 bütün sonlar o kadar üzücü ve o kadar dramatik ki, o kadar etkileyici ki. Corteo'nun psikolojisinin bozulması, bir anlık nefretle Angelo'nun hani aleyhine bir karar alması, Nero Vanetti'yi Fango'ya satması. Ya Fango diye bir karakter var abi. Bir kere bu animede Fango diye bir karakter var ve bu Fango karakteri çok net bir şekilde izlediğim en böyle efsane kötü adamlardan birisi haline geldi. Ben bu kadar psikopat, ruh hastası ve zeki bir karakter görmedim. Görmedim değil tabi de zor bulunur bir karakter. Çok çok iyi bir kötü adam. Kendisinin hani Orko'nun e, tetikçisi olarak animeye başlayıp daha sonra hani Orko'yu indirip Fango ailesini kurması, Don Fango haline gelmesi güzel. O hikaye de çok güzel. Yani Nero bunu sağlıyor. Şimdi on üçüncü bölümü atlamışsınızdır belki diye çok hani oraları böyle uzun uzun anlattım ama şimdi öyle çok uzunlara girmeyeceğim. Böyle çok güzel olay örgülerine gireceğim, çok sevdiğim. Corteo'nun başlangıcı, Fango'ya satması Nero'yu, daha sonradan bunun acısını çekmesi, Fango'nun Fango'yu öldüren kişinin Corteo olması, o bir anlık gazla ve korkuyla çok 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 etkileyici bir sahneydi. Mektubu yazan kişinin Ganzo Aleri olduğu anlaşıldıktan sonra hani Corteo'yu Ganzo ve Angelo'nun kurtarması, Vanetti ailesinden kaçırmaları. Daha sonra Angelo'nun hayatını kurtarmak için Corteo'nun geri dönüp maalesef ve maalesef kardeşi gibi gördüğü Angelo tarafından öldürülmek zorunda kalması. Yani ya intikamından vazgeçecekti ya Corteo'yu öldürmekten vazgeçecekti. Hayatı boyunca intikam için yaşadığından dolayı Corteo'ya kıymak zorunda kaldı ve hiçbir zamanda kendini affetmedi. Bundan sonra yaptığı her şeyi de Corteo için daha da hırslı yapmaya başladı. Daha da gaddarca, daha da gözü kara bir şekilde yapmaya başladı. Sürekli onun halüsinasyonlarını gördü. Bu da aslında ne kadar büyük vicdan azabı çektiğinin bir göstergesi. Corteo hikaye arkı çok güzeldi. Ronaldo ve Frate <laughs> hikaye arkı da mükemmeldi. Frate, e, Frate Vanetti, Nero'nun küçük kardeşi, Fio da hani onun ablası. Yani en küçük kardeş Frate, sonra Fio Vanetti, sonra Nero Vanetti. Şimdi Ronaldo Galassia'ların çocuğu. Galassia ailesinin oğlu. Don Galassia'nın oğlu. Zaten Vincent'ın ve Ganzo'nun Galassia ailesiyle arayı iyi tutmaya çalıştığını biliyorsunuz. Yani sırf onlar diyor diye Orko'yla savaşmayı falan kesiyorlar mesela. Birazcık hani korkudan hemen haber geliyor yani. Diyor ki Galassia ailesi savaşmanızı istemiyor. İki tarafta savaşmasın, okey oluyorlar. Galassia ailesiyle aralarını daha da iyi tutabilmek için, hani Vanetti ailesini tamamen artık güvene alabilmek için Don Galassia'nın oğlu Ronaldo ile Fio Vanetti, Vanetti'lerin kızını evlendiriyorlar. Onların düğününü görüyoruz. Şimdi Nero ve Frate arasında, yani iki erkek kardeş arasında şöyle bir fark var. Nero, Vincent'ın o delikanlı tarafını almış. Biraz daha böyle kanı kaynıyor. Gözü kara. Vincent'ın en genç olduğu zamanki, yani Testa Lagusa ile tanıştığı zamanki hali gibi Nero. Delikanlı. O diyor ki Vanetti ailesiyiz biz kardeşim. Biz Galassia'nın köpeği olmak zorunda değiliz. Frate de en küçük kardeşti. Hayatı boyunca zaten bak on üçüncü bölümü bak izlerseniz Frate'nin çocukluğundan beri korkak olduğunu görürsünüz. Korkak ve özgüvensiz olduğunu görürsünüz. O da Vanetti ailesinin yaşayabilmesi için tek çare Galassia ailesinin emrine girmek gibi bir kafa yapısı var. Ve Ronaldo'nun aileye gelişiyle birlikte Ronaldo çok çakal bir adam. Don Galassia'nın oğlu hem de. Frate'yi daha da bir böyle Galassia ailesine karşı Frate daha, daha böyle korkak hale getiriyor ve onu böyle uyuşturucu madde veriyor sürekli ilaç adı altında. Bunu görüyoruz sürekli. Ve Frate'nin baba ve abi sevgisini hiçbir zaman tam anlamıyla yaşayamadığını, o, o boşluğu yakalıyor ve böyle abilik yaparak, çakalca bir abilik yaparak Frate'yi resmen kendine bağlıyor. O Frate'nin hikaye arkının sonu da e, Nero'nun onu öldürmesiyle bitiyor. Çünkü Frate bayağı Nero'nun infazını veriyor, emrediyor. Yani hatta o Nero ile Angelo'nun, bizim Avilio diye geçiyor takma adı. Avilio ile Nero'nun o bir yolculuk hikayesi oluyor biliyorsunuz. Suikastçilerden kaçtıkları. Frate çünkü ölüm emrini vermiş Ronaldo ile birlikte. Fakat Nero ile Avilio baya baya gidip Orko'nun dışladığı Fango'yla işbirliği yapıp önce Orko ailesini indiriyorlar. Daha sonra tekrar çok güçlü bir şekilde Vanetti tarafına geri dönüyorlar ve çok güzel bir planla, normalde Ronaldo Nero ile bir görüşme ayarlamıştı köşkün içinde. Geldiğinde öldürecekti. Fakat Fio'yu bundan haberdar edip kardeşini de, bak bu arada Nero'nun ne kadar Vincent'a benzediğini unutmayın arkadaşlar. Yani kardeşini bile kullanıyor kendi çıkarı için ve kardeşine kocasını öldürttürüyor. Diyor ki ya kocam beni öldürecek şimdi ben gelince ya da ben benim ölmemi istemiyorsan ben gelmeden bu silahı al. Çiçeğin içine, o bir buket çiçeğin içine silah koymuşlar iki atışlık ve Fio Vanetti'nin Ronaldo'yu öldürdüğü sahne. Mükemmel bir bölüm ve bölüm orada bitmiyor. Daha sonra Frate ile bir Nero görüşmesi oluyor. Orada Frate'nin bir silah sakladığını anlıyor bizim Angelo ve onu alıyor. Onun yerine boş, ya mermileri boşaltıyor. Boş halini koyuyor hani intihar etsin diye ama dolu zannediyor Frate onu. Frate'nin korkak olduğunu bildiği için, hani intihar edecek <laughs> yürek onda olmadığını bildiği için o silahı abisine doğrultup abisini öldürmeye çalışacağını biliyor. Fakat boş silah koyuyor. Frate sıkıyor abisine boş. Nero da bu sefer Frate'ye sıkıyor onun kendisine sıktığını görünce ve orada mermileri böyle saksıya boşalttığını görüyoruz Angelo'nun. Bir intikam daha alındı. O her böyle intikam alındığındaki şey çok hoşuma gidiyor ya. O katarsis çok hoşuma gidiyor. Helal lan Angelo, bunu da öldürttün falan oluyorum. Ee, bu Ronaldo, Frate ve Fio bence hikaye arkı çok güzeldi ve animenin bence en başarılı yeri ikinci bölümünün sonu. İkinci bölümünün sonunda öyle bir şok ölüm var ki zaten ondan sonra sen on iki bölümü böyle pür dikkat izliyorsun. Vano Clemente'nin, Nero'nun bayağı kardeşi gibi olan e, Vano Clemente'nin mezarda çat diye böyle hiç beklenmedik bir anda Angelo tarafından öldürülmesi. Şimdi Angelo'nun babasının ölümüne sebep olan dört kişi var. Nero Vanetti, Vincent Vanetti, Ganzo Alari ve Vano Clemente. Vano Clemente baya Nero'nun kardeşi gibi bir şey yani, ikisi kardeş gibi büyümüşler. Angelo onu daha ikinci bölümden ilk onu temizliyor. Çok güzel başlıyor yani. Hiç böyle öleceğini tahmin etmiyorsun yani o karakterin. Şimdi dediğim gibi uzun uzun her şeyden bahsedemem ama işte Fango mükemmeldi. Fango'nun Orko'yu öldürdükten sonra onun etinden lazanya yapıp Orko'nun adamlarına yedirmesi gibi böyle aşırı iğrenç böyle sahneler de var ama bir taraftan da etkileyici. Nero ile Angelo'nun çok hani artık birbirleriyle yakın hale geldikleri bir gezi var işte. Nero'yu suikastçiler kovalarken gittikleri ki o çok güzel bir yere bağlanıyor. Finale bağlanıyor. Normalde izlerken çok boş geliyor ama finali gördükten sonra anlıyorsun yani neden çok iyi olduğunu. Ve arkadaşlar mükemmel son iki bölüm. on üçü saymazsak yani on bir on iki mükemmel. Hatta on on bir on iki mükemmel. Angelo'nun intikam alışını yani ders niteliğinde o artık son şey. Hani orada Vincent Vanetti'yi öldürecek ve intikamı hani bitecek zannediyorsun derken dönüp Don Galassia'yı öldürüyor ya. Çünkü Ganzo, Ganzo, Strega bu Galassia'nın yeğeni, hırslı yeğeni, amcasının yerine geçmek isteyen ve bizim Angelo anlaştılar. Vanetti ailesini indirecekler. Bir yandan da bizim Nero'nun en yakın arkadaşı Barbero sürekli Angelo'dan şüpheleniyor. Bu bir şey yapacak, bu bir şey yapacak diye. O artık son düzlükte önce Angelo'nun yakalanması Barbero tarafından, sonra Ganzo'nun gelip Barbero'nun kafasına sıkması. Daha sonra normalde Vincent'ı öldürmeye anlaşmıştı ama Don Galassia'yı öldürdü. Bizim Angelo yani gördüğüm en epik hareketlerden biriydi. Neden? Bunu gören Strega hemen yanındaki Ganzo'yu öldürdü. Bana nasıl ihanet edersin diye. Ganzo'yu da aradan çıkardı ki babasını öldüren dört kişiden biri de Ganzo'ydu. Eğer orada Ganzo'yla yaptığı planı devam ettirseydi belki de hiçbir zaman Ganzo'yu indirecek hale gelemeyebilirdi. Çünkü büyük ihtimalle Ganzo indirecekti Angelo'yu intikam almasın diye. E daha sonra Galassia ailesi Vanetti'leri avlamaya başladı. Nero babasının ölümünü hani gözleri önünde öldü babası ve orada Nero'yu öldürmedi. Nero daha sonradan sorduğunda hani neden öldürmedin diye, benim yaşadığımı sen de yaşa diye öldürmedim dedi ve Galassia ailesinden neden korkuluyor gördük yani. Ordu gibi hepsi Lawless şehrinde Vanetti avına çıktılar. Bu zamana kadar gördüğümüz bütün herkes öldü artık en sonda. Bir tek Nero kaldı. Nero ile bizim Angelo'nun kader ortağı olmasından dolayı kaynaklanan böyle aralarında bir kardeş şeyi oldu. Yani şimdi Nero öldürse Angelo'yu hiçbir anlamı yok. Ne işine yarayacak ki? Her şeyin gitmiş, herkesin ölmüş, bütün mal varlığı, her şeyin. Hayatta kazandığın, sevdiğin her şey gitmiş. Angelo o saatten sonra Nero'yu öldürsen ne olur, öldürmesen ne olur? Çünkü intikamını aldın. Ve kendisi de diyor yani yaşamak için artık hani şeyim kalmadı. Ben bütün yaşama sevincim intikamımı aldıktan sonra devam edecek zannediyordum. Asıl o zaman yaşamanın anlamını bulacağım zannediyordum ama bulamadım diyor. Nero da aynı hani sanki bir abi abisiymiş gibi diyor ki her zaman hani yaşamanın kendisi zaten bir amaçtır. Yaşama amacı diye bir şey olmaz hani mantığında bir şey söylüyor. Her zaman yaşamak için bir şey vardır. O normalde çok gereksiz gibi duran bu yolculuk yaptıkları sahne finalde anlıyorsun neden o sahne yaptığı. Çünkü bayağı o yolculuğun aynısını baş tekrar yapıyorlar. Bu sefer başka bir kafayla yapıyorlar. Böyle onu görünce çok Farklı bir tat bırakıyor ağzında insanın resmen. Böyle bir son görmek ve ucu açık bitiyor arkadaşlar. Yani Nero o sahilde Angelo'yu öldürdü mü, öldürmedi mi bilmiyoruz ve öyle bitiyor. Yani sanki öldürmedi gibi gidişat. Çünkü ya yaşamak için her zaman bir bir şey vardır. Öyle bir öğüt verdiği için bundan sonra öldürmesi çok mantıklı gelmiyor. Ama öldürmüş de olabilir. Belki kendisi için kurduğu bir cümleydi o. Ama yani Nero'nun Angelo'yu anladığını görüyoruz. Yani bu çocuk neden benim her şeyimi aldı? Yani anlıyor yani. O yüzden de çok bir şey yapmıyor. Dediğim gibi kader ortağı oluyorlar artık ve şu da çok ilginç. Yani Nero öldüremiyor aslında Angelo'yu en başta. En başta bütün ailesinin öldüğü gün o çocuk Angelo'yu Nero öldüremiyordu. Ve o öldüremediği çocuk gelip bütün ailesini öldürdü. Hatta orada Nero böyle çıldırmış bir şekilde hesap sorarken orada artık Angelo da çıldırıyor. Beni öldürseydin o zaman. Senin yüzünden lanet bir hayat yaşadım. Bütün hayatımı intikam için yaşadım. Beni o gün öldürmez, öldürseydin bunların hiçbiri yaşanmazdı diye. Ya o kadar mükemmel ki. Ya bak bu sahneler o kadar aslında mükemmel dramatik sahneler ki. Böyle tüylerim diken diken oldu hep izlerken. Bu saydıklarımın hepsini yani. Animenin her dönemi çok iyi. Ya on iki bölüm olduğu için öyle sadece sonu iyi, sadece başı iyi veya ortası böyle en tepe diyebileceğim bir şey yok. Her anı mükemmel. Hepinize öneriyorum ki zaten önerdim. Yani siz başkasına önerin. Çünkü zaten izleyip geldiniz. <laughs> Düzeltiyorum. Benim size önerdiğim gibi siz de başkasına önerin. Bu anime olabildiğince popüler hale gelsin. Bütün hikaye yollarının hepsini çok detaylı anlatmadım. Sadece çok sevdiklerimi, en mükemmel olanları anlattım. Yoksa çok çok güzel. Her anı çok çok güzel. Bugünlük benden bu kadar. ninety one Days hakkında konuştuk. İnsan böyle çok güzel bir şey izledikten sonra illa böyle gidip bir sohbetini edesi geliyor ya. Başkasına da öneresi, başkasına da izletesi geliyor ya. Özellikle biz animeciler hep öyleyizdir ya. Bu video da tam benim için öyleydi. Hemen koştur koştur sizinle sohbet etmek istedim. Siz de animeyi izledikten sonra kesinlikle gidip başkasıyla konuşmak isteyeceksiniz. İşte sonra benim videoma geleceksiniz ve sizinle sanki karşılıklı sohbet etmişiz gibi olacak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda yeniden görüşene dek hoşça kalın.